Selamünaleyküm arkadaşlar. on dokuz Ramazan'a erdik. Bugün yüz kırkıncı hikmetle beraberiz. İbn Ataullah şöyle diyor. Sana varlıkta olana bakmaya izin verdi. Varlığın kendisine bakmaya değil. Ve şöyle buyurdu. Kul inzuru mâzâ fis-semâvât. Yani Yunus suresinin yüz birinci ayetinden bir iktibas yapıyor. Şöyle yani, göklerde olana bakın. Göklerde olan şeylerin kendisine değil, göklerde olana bakın diyerek sana anlayış kapısını araladı ve göklere bak demedi ki dikkatini gök cisimlerinin kendisine çekmemiş olsun. Evet, burada gerçekten İbn Ataullah çok ince bir noktaya temas ediyor. Kur'an-ı Kerim'de Yunus suresinin yüz birinci ayetinde geçen bu ince mevzuyu biraz daha detaylandıralım. Yani ayet şöyle gelmedi diyor kısaca. Kul inzuru es-semavat demedi bakın. Böyle demiş olsaydı göklere bakın, Jüpiter'e bakın, Ay'a bakın, Güneş'e bakın ve dikkatini onun kendisine çevirmiş olurdu. Oysa ki ayet göklerde olana bakın. Mâzâ fis-semâvât. Göklerde olanın kendisine, yani oradaki cisimlerin kendisine değil de göklerde olup biten şeye bakın anlamında bir hitap var. Bu aslında sana çok önemli bir anlayış kapısını aralıyor diyor. Ee, eşyanın kendisiyle ilgilenme, eşyanın neye delalet ettiğiyle ilgilen. Evet, bu bahis bana şu konuyu hatırlatıyor. Manayı harfi ve manayı ismi. Yani eşyaya manayı ismiyle bakma, manayı harfiyle bak. Bediüzzaman'ın dile getirmiş olduğu bir nüktedir bu. Aslında burada da aynısıyla var yani. Böyle şeyler illa birbirinden alınmış olmaya delalet etmiyor bu arada. Hani böyle bir intihal, bir işte bir yerden aşırma gibisinden değerlendirmemek lazım. Çünkü tam da bu konuyla alakalı benim yaşadığım başka bir olay var. Benim ilim tahsilinde yakın arkadaşlarımdan bir tanesi bir gün bir konu bulduğunu söyledi. Yani aklına çok önemli bir düşüncenin geldiğini söyledi ve bir şey anlattı. Anlattı, anlattı. Ben dedim ki, sonra Mesnevi Nuriye'yi açtım Arapçasını ve ona manayı harfiyle manayı isminin anlatıldığı bölümü okudum. Çok şaşırdı. O tabii o okumamış orayı ve arkadaşımızın anlattığı mevzu orada yer alan mevzunun çok yakın bir formuydu.
Neredeyse aynısıydı. Yani hiç müracaat etmeden size bir yerde anlatsa siz dersiniz ki aa sen bunu filan kitaptan mı aldın gibi şaşırırdınız. Ee, aslında ilim yolculuğu böyle şeylere çok müsait. Gazali de buna benzer bir şey söyler. Bir adımın diğer adımın üstüne tam anlamıyla denk gelmesi şaşılacak bir şey değildir der. Yani diyor ki hani ben diyor, diyelim ki kitabımda bir keşif yapmışım veya bir noktaya işaret ediyorum. Ee, bunu sakın işte yani illaki filan adamdan aldı, aşırdı gibisinden değerlendirmek zorunda değilsin. Eğer düşünce mevzusundaysa bu. Çünkü düşünce yolları belli olan, sistematiği belli olan bir şey olduğu için yani nasıl ki orada yani yolları siz kendiniz inşa etmiyorsunuz. Aslında var olan yollara ulaşıyorsunuz. Ve sizden önce birinin ulaştığı yola siz onu görmeden siz de aynı şekilde ulaşabilirsiniz. Nasıl o adam ulaşmışsa. E, o bakımdan bazen şöyle zannediliyor. İşte ha bu ikisinin arasında benzerlik var, mutlaka bu ondan aşırmıştır. Ben bile yaşadım bunu mesela çok kere. Ee, yani anlatsam sen falan adamın kitabından almışsın dersin. Oysa o adamın kitabını hayatımda okumamıştım. Böyle bir kitaptan bile haberim yoktu. Bir baktım düşünmüş olduğum fikirlerin aynısını şu kitapta da rastlıyorum. Bu çok yaşanılan bir olay. Şimdi manayı harfi ne demek, manayı ismi ne demek? Bunu biraz açalım. Bu yanlış anlaşılıyor genelde arkadaşlar. Ee, şöyle anlıyorlar. Mesela e, manayı harfi açıklarken harf ile ismi Türkçedeki anlamıyla harf ve isim diye anlıyorlar. O da yanlış bir şey. Yani kalemin K harfine bakma. Oradaki ha, harf olan K'ye bakma. L'ye bakma diye açıklıyorlar, izah ediyorlar genelde. Bu aslında yanlış bir anlayış. Oradaki harf ve isim gramerdeki harf ve isim. Alfabedeki harf ve isim değil. Yani edat anlamına geliyor. Mesela Türkçe'de den diye bir kelime var. Bu kelimenin türü nedir mesela? Den, İstanbul'dan Ankara'ya gittim der, derken ki dan eki, dan kelimesi isim midir? Değildir. Fiil midir? Değildir. Nedir peki? İşte bu anlamıyla Arapçada ona harf deniliyor. Yani İstanbul ise bir isim. Kalem bir isim. Dolayısıyla eşyayı bir isimmiş gibi zannetme diyor. Ne demek bu? Bu şu demek. Gramerde mesela kalem dediğimde benim kalemin anlamını anlayabilmem için fazladan başka bir şey daha duymam lazım mı? Değil. O zaman manası nerede? Kendisinde. Kalemin kendisinde bir anlam var. Güzel. Peki harfin anlamını ben yani Türkçe'de kullanmış olduğumuz bunun gibi işte dan, de gibi kelimelerin anlamı nerede? Burası çok önemli bir konu. Şimdi Arapçada mesela bunun karşılığı diyelim ki min. Şimdi Min kelimesi, yani dendana tekabül eden kelime. O, onun anlamı nerede? Harf, Arapçada o demek. Onun anlamı kendisinde değil. Yani bu tabi ilmul vazı diye bir ilim var. Bu ilmin derin konularından bir tanesi. Harfin anlamı nerede gerçekleşiyor? Dikkat ederseniz yani burada aslında bir cins olarak, tür olarak konulmuş bir kelimeden bahsediyoruz. Çünkü ben den ekini her yerde kullanıyorum. Den diye genel bir ek var Türkçe'de. Arapçada bunun adı min, İngilizce'de bunun adı from. Bu genel olarak kullanılmış. Peki bunun anlamı nedir? Dikkat ederseniz bu tek başına kullanılamıyor. Yani bir adam kalem diyebilir ama den diyemez yani. Tek başına den kullanımı olan bir kelime değil. O zaman den mutlaka başka bir kelime varlığında, onun eşliğinde işe yarayabilen bir kelime. O halde o kullanılmadığı takdirde anlamı da onsuz gerçekleşmeyen bir şey. O halde denin anlamı kendisinde değil, denin bir anlamı var bu arada. Fakat denin var olan anlamı kendisinde değil, kendisine bitiştiği isimde gerçekleşiyor. O yüzden kullanılmadan önce denin anlamı belirli halde değil. Ama kalem kelimesi bir cümle içerisine girmeden de anlamı belli. Fakat den, işte isimle harfin nahiv ilmindeki farkı budur. Nahiv ilminde bir harf cümle içerisine girmeden, terkibe girmeden anlamı tayyün etmeyen unsurdur. O cümlede neye eklendiğine göre anlamı tayin edecektir. İşte oradaki ayrılma anlamı İstanbul'a bitiştiğindedir. Yoksa e, dikkat ederseniz harfin mesela denin anlamı nedir? Ayrılma anlamıdır. Peki bu ayrılma anlamı genel bir anlam. Dikkat ederseniz ben harfin anlamını bir isim anlamıyla karşıladım. Ayrılma. Oysa harfin anlamı gerçekleşmedi. Harfin anlamını isimle karşılayamam, karşılamamam lazım. O zaman ayrılmanın anlamı ne sözlükte? E, ayrılma da ayrılma. E, denle ayrılma kelimesi arasında nasıl bir anlam farkı var? Yani madem denin anlamı ayrılmadır, ayrılma kelimesinin anlamı da ayrılmadır. O zaman den ve ayrılma aynı kelime midir? Değildir. Fark nerede sorusunu cevaplıyoruz şimdi. Fark şurada. Ayrılma kelimesini, mufarakat kelimesini, mugadere kelimesini tek başına kullanma şansınız var. Ama den kelimesini, from kelimesini tek başına kullanma şansınız yok.
Ve anlamı kullanıldığında bitiştiği kelimede ortaya çıkar. İşte o bu cümlede kullanılmadan anlamı gerçekleşmez. Kullanıldığı anda anlamı bitiştiği kelime üzerinde gerçekleşir. O yüzden İstanbul'dan diye belirlenir. Güzel. Şimdi bu ne demek? Bunun konumuzla alakasına dönelim. Konumuzla alakası şu. Manayı harfi ve manayı ismi. Eğer diyor eşyaya kendisi olmaları, anlamı kendisinde olmaları hasebiyle bakarsan işte senin için bir örtü olur, bir perde olur. Bunun kendisine odaklanıyorsun. Aslında yoldan çıkmadır. İşte hidayet ve irşat, insanları doğruya yönlendirme bu demektir. Eşyaya nasıl bakmalıyız? İnsanın enteresan bir şekilde böyle bir derdi var. Eşyaya nasıl bakmalı? Hayata nasıl bakmalıyız? Dünya hayatının ne olduğunu nasıl anlamalıyız? Yani niye böyle dertlerimizin olduğu sorusu çok ilginç sorulardır. Yani neden biz de diğer canlılar gibi yiyip içip yolumuza devam edemiyoruz? Bir takım problemlerle, gerilimlerle neden karşılaşıyoruz? Neden bu hayatı anlamlandırmaya çalışıyoruz? Hayatı anlamlandırmaya çalışmamızın kendisi hayatın bir anlamının olduğuna işaret. Yani niçin böyle bir derdimiz var? Neden dünyayı, insanı, buradaki şeyleri anlamlandırma ihtiyacı hissediyoruz sorusu çok zor bir soru. O yüzden mesela Kur'an-ı Kerim diyor ki dünya hayatını kısaca size anlatayım. Bir yol. Burada bir yoldasınız. Burası bir geçiş güzergahı. Ve yolda elde edilmesi gereken en önemli şey yolunu kaybetmemek. Doğru yolda ilerlemek. Yani maksada erişen istikametten sapmamak. Burası bir yoldur diyor Allah Teala. Bakın dünyayı nasıl tanımladığınıza, zihninizde nasıl örttüğünüz, zihninizde nasıl oturttuğunuza göre dünyaya dair muameleniz de değişecek otomatik olarak. Mesela diyecek ki burası bir dinlenme alanı değil, rahat alanı değil. Burası gayret etme, çalışma, çabalama alanı. Bir geçiş güzergahı, durma, duraksama, dinlenme sahası burada değil. Ama siz dünyayı kamınıza almanız gereken, elinize geçecek tek ve son fırsat olarak görürseniz bu sefer ona karşı muameleniz değişecek. Şimdi burada işte eşyaya neyle bakmalıyız? Diyor ki manayı harfiyle bak. Göklerdeki cisimlere bakma. Göklerde ne olduğuna bak. Yani hangi yıldızlar, hangi gezegenler olduğuna değil. Neler oluyor? O ne? O niye orada? Ne anlamı var onun? Anlamıyla bakmalısın diyor. İşte ayetin bizi irşad etmiş olduğu şey bu. Unzuru Es-semavat demedi diyor bakın. Göklere bak demedi. Göklerde neler oluyor'a bak. Yani manayı harfiye odaklan. Anlamının, eşyanın anlamının kendisinde olmadığı hasebiyle bak. Yani onu bir isim gibi telakki etme, bir harf gibi telakki et. Eşyayı bir eşyanın bir harf olduğunu unutma. Bir daha söylüyorum. Gramerde ismin mukabili olan harf. Ne dedik harfe? Harfin anlamı kendisinde gerçekleşmez. Ancak kendisi için kullanıldığı şeyde gerçekleşir. O yüzden diyor ki eşya kendisi için değildir. Kendisi için kullanıldığı bir şey vardır. İşte sen denin anlamını İstanbul kelimesine bitiştiğinde, yani gerçek anlamıyla anlamı kendisinde olan bir isme bitiştiğinde anlıyorsun ya, harfi de eşyayı da ancak anlamı kendisinde olan bir varlığa bitiştiği takdirde anlayabilirsin. O zaman eşyanın ne namına olduğuna bakmalısın diyor ya. Esas bakman gereken yer burası. Peki bilim adamları mesela neye bakıyorlar? Bilim adamları ayeti tahrif ediyorlar. Evet, kitabın tahrifi böyle bir şey. Yani yuharrifûnel kelime an mevâdihi. Yoksa ayetten bir takım kelimeleri hasfediyorlar, çıkarıyorlar anlamında değil. Ne yapıyorlar? Bu ayeti şöyle sakin bir anlayışla anlıyorlar. Göklere bak. Göklere baktığında artık Jüpiter'in kendisiyle ilgilenmeye, Güneş'in kendisiyle ilgilenmeye başlıyor. Ama bunlar, yani kastım burada şu. Onda fena oluyor, onda fani oluyor, onda bitiyor. Bütün konsantrasyonunu ve dikkatini onda eritiyor ve onda kayboluyor. Artık adam güneş uzmanı. Güneşin işte yüzey sıcaklığı nedir, yüzde kaçı helyumdan, yüzde kaçı hidrojenden oluşur vesaire. İşte kaç bin yıl daha yanacaktır, kaç milyon yıldan beridir yanıyordur vesaire vesaire. Her şeyine dair inanılmaz detaylı bilgilere sahip oluyor. Ama güneşin bir insan için ne anlama geldiğine yönelik hiçbir derdi tasası yok. İşte Kur'an diyor ki sizin için bir hizmetçidir. Güneş ve ay sizin emrinize verilmiştir diyor. O yüzden eşyaya bir harf gibi bakmak, yani onun neye yaradığını, ne namına, kimin namına çalıştığına, ne amaçla hareket ettiğine yönelmekten bahsediyoruz. Gerçekten eğer böyle olmadığı takdirde eşyanın kendisinde bir anlamı olduğunu düşünmeye başlıyoruz. Oysa bu eşyanın kendisindeki bu fonksiyonellik, yani hepsinin bir işe yarıyor olması zaten dikkat ederseniz anlamını başka bir şey için gerçekleştirdiğinin en büyük işaretleri. Yani bizler mesela elimizin kendisinde bir anlam olmadığını nereden anlıyoruz? Diyoruz ki el, yani el olması için el değildir. Bakın bir bütün olarak insana baktığımda işler değişiyor. Çünkü ben bir bütün olarak bir kendi elimin durumumdan farklı bir durumdayım. Diyorum ki bu el sırf orada el olması için var olmamış olmalı. Bu bir şeye yaraması adına el, bir alet olarak orada. Keza parmaklar. Bu parmaklar rast gelmiş, işte elin içerisinde kendi başına bir varlık olarak orada parmak olarak var olmuş değil. Parmak ele hizmetçi olduğunu biliyorum. Elin bana hizmetçi olduğunu biliyorum. Yani parmağın bakın elin için olduğunu nereden biliyorum? Ona manani harfiyle baktığım takdirde biliyorum. Elin benim için olduğuna karar vermem aslında ona doğru bakış açısıyla mümkün. Eğer ben ona manayı ismisi, yani anlamı kendisindedir, başkasında değildir, başkasına bitişmesi şartıyla anlamını bulur diye bakmazsam derim ki el aslında benle alakası olmayan kendi başına bir varlık. Ama kendi başına bir varlık olmadığını biliyorum. O el benim için. İşte bak ne yaptım? Manayı harfiyle baktığım takdirde anlamını doğru bir şekilde buldum. Diyor ki aslında bu insan içinde böyle, güneş içinde böyle, bütün eşya içinde böyle. Anlamı kendisinde olan tek bir varlık var. Onun için olması hasebiyle eşyaya bakarsan anlam kazanıyor. Evet, burası çok derin ve çok önemli bir bahis. Bunun üzerinde daha fazla düşünmemiz gerekiyor. Bence şimdilik bu kadar yeter. Hayırlı iftarlar kardeşlerim. Görüşmek üzere.